Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Akşam çekiyorum videoyu. Ee, Zero yedi biliyorsunuz açıldı dün gece. Res geldi. Bugün de res gelecek ayın biri olduğu için. N P'ler için. Ee, Zero yediye girdik. Saat sekizde açılıyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Saat akşam sekizde açılıyor. Ee, J R için işte F T için falan bir şey için açtılar. Ee, çok yoğunluk olduğu için. Saat sekizde açılıyor. Gece ikide kapanıyor. Biz de bunu fırsat bildik. Dedik çarları hemen sekizde sokalım. Kapalım bir yeri. Stone Golem dedik deneyelim. Ee, az daha saya kayalım. Yer ayarı yapıyoruz da çünkü presler şey presler diyorum. Çarlar çok sağlam değil. İtemlerimiz daha yok biliyorsunuz. Yeniyiz e, serverda ve oyunda. Şöyle az daha ben de saya kayayım. Serverda yeniyiz arkadaşlar biliyorsunuz. Stone Golem denemek istedik ama şöyle bir handikap var. Emin olmamakla beraber. Normalde Stone Golem çöp atar yani. Ancak Zero yedide atmıyor şu an. Yani, yani geldiğimizden beri üç beş tane tam aldık. Hatta birer defa öldük yani öyle söyleyeyim size. Yani birer defa öldük. Yani acaba diyorum e, droplar mı düşük burada? Başka aklıma bir şey gelmiyor. Bu kadar da azaltması mümkün değil. Deniyoruz şu an Zero yediyi. Bilgisi olan varsa söylesin arkadaşlar. Droplar mı düşük acaba diye hani biliyorum. Evet güzel durduk ama drop yok, çok az, garip. Normalde biz denedik burayı. Bu kadar az değildi arkadaşlar drop. Bu arada e, beş mage pardon dört mage atak yapıyor. Bir tane priest'imiz var. Bu çarımız zaten yeni. Daha altmış altı level. Random atmazsak half tur'a gideceğiz. Monster'ı indirdin. Monster mı geldi? Aynen. Şeye Monster gelmiş bu çara bak. Oo harika. Çöp atsa daha iyi. <laughs> Yani çöp atmasını istiyoruz biz ama herhangi bir çöp beklentisi şu an çok az yani. Bir tane burada var. İlk defa slot savaşı. Evet bu arada biri vardı slotta. <laughs> Slot savaşında kazandık ilk defa gerçekten. üç tane birden nasıl geldi? Hel yetişmiyor abi. Bir tane yetişmiyor demek ki. İkinci piri şart. Burada da onu görmüş olduk.
Yani yapacak bir şey yok. Bir tane pres yetişmiyor demek ki. dört tane mob geldi. Atıyor işte bak arka arkaya. Arkadaşlar ufak tefek çöp atmaya başladı konuştuğumdan beri. Normalde atmıyordu gerçekten. Ufak tefek atıyor şimdi. Bir tane M S aldık. Ufak tefek çöp alıyoruz. Mob'un vurduğu altı yüz yedi yüz. Yapacak bir şey yok. yüzde doksana ayarlı. yüzde doksan altında olunca arka arkaya H atıyor. yüzde seksene alırsam daha mı iyi olur? Deneyeyim istiyorsan. Ayar da yapmaya çalışıyoruz bir. Aa, ne atmıştın? Çelbos atmış bak bir tane de burada. Sanırım droplar düzeldi biraz arkadaşlar. Bana şimdi yok. Yine bunu şey attı. Diğer çelban bana tek pot atıyor bana ya. Mana atıyor nasıl satayım. Deneyek bakalım şöyle arkadaşlar. Ben bir yan bilgisayardan yüzde seksene aldım. Evet. Flash vesaire yok. yüzde seksen aldım. Press'i de arkadaşlar yüzde seksen hele aldım ama tek press yetmiyor. Gördüğüm kadarıyla. Flash vesaire hiçbir şeyde gene iyisinde yok şu an. Hatta yüz yetmişe düşüreyim. Hadi düşüreyim gel abi. Aha da düşürdüm. Düşürdüm. Ölmeyek diye yaptım ama daha fazla öldük. Bakalım. Deneyek. Dostlar bu arada sadece <laughs> yine pota başladı. Yani açık konuşayım. Normalde hani bu half, e, troller daha fazla atıyor ama yani bu atmıyor. Yani acaba Zero yedide hani, e, millet gelip para kasmasın falan diye droplar mı düşük? Emin de değilim. Bilen varsa söylesin. Şu an gördüğünüz gibi her şey açık açık yani her şeyi gösteriyorum. Ya, tüm çarlarda D C pire var ve D C flash basılı. Yüksek gerilim cenabet. Ulan oğlum dal şuna ya. Pireye döndü anasını satayım. Durak buff tazelek ölmesin boşa. Şimdi ben öleceğim galiba.
Gerek yok. İyi tamam. Sen bilirsin abi. Okey. Ama ölecek yine büyük ihtimalle. iki dakikası var zaten, ölürse ölsün. İyi tamam. Evil'de hiç olmaz sanırım. Yani mantıken onu gösteriyor. Arkadaşlar çok uzun tutmayacağım videoyu. Şöyle hani hep beraber herkes görsün istiyorum. Yani bir üç dört dakika daha izleteceğim size. <clears throat> Zaten inanın on dakikaya yani her şey belli olur. Slotu bu arada kötü, kötü dönmüyoruz. Bak şu yüksek gerilim de eski çar. Şey, eski çar diyorum, yeni çar. Yüksek gerilimin de e, itemi daha yok. Leveli de yok yani. Bunların da yok gerçi ama onların daha düşük ya. altmış civarı hepsi. Bakalım arkadaşlar hep beraber işte. Mogilerin biri en yakından bu seçiyor, iki iki çekiyor. Aynı Z'den vursak. Evet. Toplu çekme ve hareket etmemek lazım hiç. Anında bir daha şöyle yapalım. Bir daha bir deneme, deneme yapıyoruz. Biz acemi farmcıyız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İdare edin biraz bizi. Gene öldü. Buf gelene kadar beklet abi. Yazık. Yazık oldu vallahi. Çare üçüncü oldu. Buff gelmedi. Dedik atak kesmeyelim ama güzel level düştü çar gerçekten. Şimdi buff'ı atacak. Arkasından A C'ye dönecek ama bakalım. A C dönerken umarım ölmeyiz. Yani üzerimizde Linen var artı yedi. Bunları da sekiz yapacağız. Şunu artı yediye deneyeceğim. Daha sonra da sekize deneyeceğim. Umarım sekize geçer. Tek ümidim geçmesi yani. Tamam, buff döndü. Toplu A C de açacağım bunda. Birkaç güne kadar toplu A C'sini açacağım. Toplu A C'yi de attım artık sanırım. Hel daha hızlı atar. Hani A C ile tek tek uğraşmaz. Yok abi çok az atıyor ya. Yani beş mobda bir atıyor. beş mobda bir çok az. Yani çok çok az yani. beş altı mobda bir çöp atıyor. Çok az. Ama X iyi gibi gene. X-Lot.
Bak bir, iki, üç, dört, beşinci mobda bir tane bill attı. Bak bir, iki, üç, dört. Tamam, çok fazla para ediyorsa saygı duyuyoruz. dört, beş, beşi kestik şimdi. Hadi abi. altıyı kestik. Yani çöp fazla para ediyor mantalitesi varsa ayrı. Çekmeyin ayrı ayrı şu slotu ya. Abi yedinciyi kestik. Heh, bak altıncıda bir tane daha bill attı arkadaşlar. Dediğim gibi dört beş e, golemde bir drop alıyoruz. Eğer çöp fazla para ediyor mantalitesi varsa ayrı. Ama onun dışında bence az atıyor. Deneyeceğim. Satarken çantayı full doldurursak eğer arkadaşlar onu da size göstereceğim. Videoyu şu an durduruyorum. En son bir daha açacağım e, çöpler durumunda. Arkadaşlar e, bir tane artı altı Ledge Breaker çıktı. Şey artı dört pardon. Yani artı altı olsa güzel para ediyordu. otuz M yirmi beş M falan ediyordu ama bu da yine bir üç M eder. üç dört M'e pazara koyacağım bunu. Onun dışında tüm çarların üzeri bu şekilde. Yani hemen hemen e, bir sıra doldu. iki, dört, altı çar desek bir saat oldu diyebiliriz. E, yarın şu yapıyorum çek. Aynen çekeceğim ona. Aynen. Yarın o da hazır. Full ata açık olacak. Şimdi bunda premium yok. Yarın onu da premium'u halledeceğiz. dört beş ay sürüyormuş bu mage mafyasının hazırlığı. Evet olabilir. Tabii canım basit değil. Arkadaşlar yani kırk altı şart, kırk altı tane mana vardı. Sen hepsinde o kadar vardı. Hadi manayı saymam. Mana buraya gitti de. Ee, güzel yani. Şu an kötü değil bence. Çünkü değerli droplar atıyor. Yine satınca arkadaşlar size e, söyleyeceğim. Arkadaşlar tüm çarlar şu an bu durumda. Drop biraz hızlandı. Az önceki o ağlama olaylarımız geçti. iki slot bin iki yüz yaptı. Şunu da sattık. bin üç yüzde gelen parayı yani coinleri e, hani şey olarak görüyorum. Ne derler? Coinleri mana masrafı olarak görüyorum arkadaşlar. Bakalım devam ediyoruz. Tüm çarlar bu şekilde. Ortalama bin üç yüzde ne kadar sürdü? Yani bir saati geçti. Aslında bakma biraz uzun bir süre ama yapacak bir şey yok. Bir saati geçti. Ee, bir M altı çarda altı M. Yani altı M bir saatte, on saatte altmış M'de Yani olağanüstü bir gelir değil aslında. Yani yirmi dört saat kastanedi. İşte iki tane M S attı bu arada. Hadi M S'yi de ekleyelim. Yani hani maksimum yirmi dört saatte hesaplarıma göre iki G B kasacaksın ve K S'siz yani bu arada. K S'siz iki G B kasacaksın. Bakalım. Deneme devam. Arkadaşlar şöyle kabala bir hesap yaptım. bir nokta iki M attı. Buz vesaire atmadı. M S dahil toplam üç tane M S'miz var. bir nokta iki M diyelim dedik. Çarpı altı çar yedi M diyor düz hesap. altı çarda. Coin artı mana atıyor. Onları saymıyorum. Hani mana gideri diyelim onlara. Ee, yüz altmış sekiz, hadi yüz, düz yüz yetmiş diyelim. altı çarın zaten geniyesi yüz otuz M yapıyor arkadaşlar. Yani bu slotta bence bir cacık yok. Ben iki saatte bunu keşfettim ama devam ediyoruz. Gece ikiye kadar daha dört saatimiz daha var. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar selam. Farm devam ediyor. Yani ortalama, e, iki buçuk üç saati devirdik slotta. İki defa üzerimi boşalttım. Bu üçüncü oluyor. yüz on beş tane mana kastık iki buçuk saatte. Bu mana giderini hemen hemen karşılar. Coin ile beraber kesin karşılar. Yani hesap yaptığımızda doğruya çıkıyor. E, artısı ne? İşte kırdırmalık share atıyor. Arada bir şundan atıyor. M P, e, recovery olarak. Bu da üç M dört M pazarda. Hani artısı o. Onun dışında öyle şunlar var ama bunlar çöp diye düşünüyorum hani. Uğraşmaya gerek yok. Bu var. Ya bu tarz itemler atıyor. Hesap doğru yüksek ihtimalle. Yaptığım hesap doğru. Yani burası bedava X kastırır. Para kazandırmaz gibi gözüküyor. Açık konuşayım. Hani para kazandırmazdan kastım. Hani günlük hani altı çarda, beş çarda elli M para değil bence yani. Hani yirmi dört saatte, on beş yirmi saatte altı M yedi M para değil bence. O yüzden bu slottaki analizim bu. dört tane M S oldu. dört tane M S de hani az diye düşünüyorum. Yine siz hani bilen varsa yoruma yazabilir. Durum bu. Ben hani, e, tabiri caizse profit olarak görüyorum. Ne kar ne zarar yok diye görüyorum ama devam ediyoruz. Saat ikiye kadar zero yedi açık. ikiye kadar devam arkadaşlar. Evet dostlar. E, ortalama dört saate yaklaştık. Yani milim milim kasıyoruz. E, bir beş altı tane kırdırmalımız var. K S geldi la. Ha şimdi geldi. beş altı tane kırdırmalık şerimiz var. dört tane M S'miz var ve her çarda işte ikişer üçer M kar var yani. Hani kar demeyeyim de aslında masraf, hani geniye masrafı diyeyim size. E, bedavaya kastık. Öyle analiz yaptık. Şimdi şu çarın presini yapacağız, e, ve bu çarı da aktif edeceğim. E, ondan sonrasında yine bir analiz edeceğiz, kontrol edeceğiz. Bu adamın görevi var. Ne yapıyor bilmiyorum ama güzel K S attığını biliyorum sadece. seksen üç adam burada ne iş var? Görevi var galiba. Başka aklıma bir şey gelmiyor. Dostlar yine, e, gece ikiye kadar devam edeceğiz.
Ee, altmış iki kağıdını diyor. Evet, o kesin şart. altmış iki kağıdını da halletmemiz lazım. bir ellide sottan çıkalım. ikide B D V var. Ona girmek lazım. Aynen deneyek gidek. bir iki Z bir Z iki gireriz. Arkadaşlar ben durumlardan haberdar edeceğim. Şu an dediğim gibi sadece masrafa ve işte bedavaya kasıyoruz diyeyim size. Masrafa çalıştık. Ee, bir iki saatimiz daha var. Ee, son ana kadar size bilgi vereceğim. Toplam olayımız altı saat, beş buçuk altı saat sürecek. Bakalım ne olacak dostlar. Arkadaşlar selam. Ee, diğer mage'imize de pireyi çektik. Ee, ona da atağı başlattık ama onda hiç item yok. Yani hem leveli çok düşük. Şu an deneme yapıyoruz. altmış sekiz level ama yani slot full dönüyoruz. Hani bir match, hani bir tane fark etti ama match hiç itemi yok, yine de oluyor. Şimdi para düştü. Hani dokuz, dokuz buçuk on M e, olmuştu ama beş tane T S aldım. T S'm yoktu Sundures'ten. Onun dışında arkadaşlar genel durum e, dört buz beş M S dört buz beş, beş M S oldu. E, buz da attı. Normalde buz atmamıştı. Biraz kâra geçirdi. <coughs> Pardon, öyle söyleyeyim. E, altı saatimizi yani beş buçuk altı saatimizi tamamladık. Zero yedide ilk gündü. Her gün bunu deneyeceğiz biz. Her gün burada olmaya çalışacağız. Az bir kar var ama önemli değil. Hiç çoksa çarları bir yerine oturtuyoruz. Hani alışkanlık yapıyoruz. altı M S olmuş olabilir hatta. Güzel. Ee, her çar kendi manasını çıkarttı. Coin'le beraber. Çünkü her çarda mana var. Coin de attı. Ortalama şuradan altı saatte otuz M kar var arkadaşlar. Yani yirmi otuz M kar var. Kabalama söylüyorum. Çünkü niye derseniz kırdırmalık shell çok fazla atıyor. Mafya bir atmış. <coughs> beş var o zaman. Tamam. beş M S var. Ee, kırdırmalık shell çok fazla. O yüzden yirmi otuz M arası diyebiliriz. M P recovery şeylerle beraber. M P reçler ve kırdırmalıkları dersek yirmi otuz M kar var sanırım toplam. Yani öyle hesapladım ben ama yüksek ihtimalle öyle olacak. Ve buz. Buz dört tane. O kadar çıkmaz. O zaman cacık oldu.
M P R'cileri satsak dört buz sekiz M'de. Tabii o da var. Neyse. Ha, dört buz on. Aynen tamam. Aynen. Arkadaşlar e, videoyu kapatıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonuna kadar izleyen varsa arkadaşlarımızdan. Zero'da, Zero Gece'de ilk günümüz. <laughs> Durum bu. E, herkese iyi geceler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. <coughs> Öksürerek kapatıyorum. <laughs>